Kaza namazına nasıl niyet edilir? Kaza kılacak olan kişinin kılacağı namazı belirleyerek namaza niyet etmesi asıldır. Fakat üzerinde çok sayıda kaza namazı varsa geçmiş namazları kaza ederken vaktinde kılamadığım ilk sabah, ilk öğle, ilk ikindi, ilk akşam, ilk yatsı namazını kılmaya şeklinde niyet edilebileceği gibi kılamadığım son sabah, son öğle, son ikindi, son akşam, son yatsı namazını kılmaya şeklinde de niyet edilebilir. Sondan başlanılması daha uygundur.